Tr724 YouTube kanalında Adem Yavuz Arslan'ın Meksika'yı mumla ararsınız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Görünen köy kılavuz istemiyordu, öyle de oldu. 17 Aralık 2013 Büyük Yolsuzluk ve Rüşvet Operasyonunda suçüstü yakalanan dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan, anayasaya darbe yapıp güvenlik ve yargı bürokrasisini darmadağın etti. Adı rüşvet, yolsuzluk, işkenceyle anılan ve kamuoyunda Mehmet Ağar polisleri olarak bilinen eski Türkiye aktörleri göreve getirildi. 15 Temmuz 2016 darbe kumpasıyla da yargı bürokrasisi AKP ve MHP teşkilatlarından toplanmış tetikçilerle dolduruldu. Bütün bunlara paralel olarak medya dünyasında saraya biat etmeyen kurumlar polis ve yargı zoruyla gasp edilip bağımsız gazeteciler hapsedilirken diğerleri de doğrudan Erdoğan'a bağlandı. Öte yandan cezaevlerindeki tüm mafya çete reisleri ve terör örgütü yöneticileri serbest bırakıldı. Sedat Peker ve Alaaddin Çakıcı gibi isimlere ülke pay edildi. Nihayetinde Türkiye'yi bugüne getiren yolun taşları döşenmiş oldu. Yargı ve güvenlik bürokrasisi bırakın operasyon yapmayı bu suç yapılanmasının parçası haline geldi. Devlet adına suç işleme özgürlüğüne kavuştular. MHP lideri Devlet Bahçeli, özel afla cezaevinden çıkartılan suç örgütü liderlerinin uğrak yeri oldu. Bu aşamada kritik bir hamle daha geldi. Erdoğan ve Bahçeli ittifakı Ergenekon ekibiyle kol kola girip yeni dönemi dizayn etti. Ergenekoncular, mafya ve çete liderleri cezaevlerinden çıkartılırken başıboş bırakıldı. Onlara ordunun, emniyetin ve sokakların tapusu verildi. Onlar da aldıkları talimata uygun olarak sistemi formatladılar. Hatırlayanlar olacaktır. Ergenekon operasyonları sırasında ele geçen örgütsel dokümanlar içerisinde mafyanın reorganizasyonu başlıklı notlar vardı. Özetle devlet mafya örgütlerini dizayn eder, içlerine koyduğu adamlarla yönetir, sokaklardaki lümpen gençlikle operasyon yapar, diyordu. Nitekim öyle de yaptılar. Mesela Sedat Peker'in önünün açılıp Türkiye'de korku atmosferi oluşturmak için sağa solu tehdit ettiği dönem böyle bir dönemdir. Daha sonra Alaaddin Çakıcı tahliye edildi ve saray tarafından mafyaya kayyum olarak atandı. Diğer mafya grupları da onun şemsiyesi altında yeniden organize oldu. Sokak çeteleri siyasi projenin de bir parçası haline getirildi ki, Ergenekon ekibinin bu konudaki mahareti herkesin malumu.
Bir yandan çetelerin önü açılırken öbür taraftan güvenlik ve yargı bürokrasisinin dürüst isimlerinin eli kolu bağlandı. AKP rejimi yandaşlarını silahlandırırken aynı zamanda çetelerin ağır silahlarla donatılmasına bile göz yumdu. Yani bugün yaşadığımız şiddet, çökme, infaz ve kanunsuzluk hali göstere göstere geldi. Erdoğan ve müttefikleri bile isteye bu düzene geçti ve bugün gelinen noktanın sorumlusudur. İktidarın ar damarı çatladı, yolsuzlukla mücadele eden bürokratlar teröristlikle suçlandı ve düzgün insanların potansiyel terörist olarak görülmesi nedeniyle ülke şiddet sarmalına teslim oldu. Bu yüzden Esenler'de yaşanan ve milyonlarca insanı şok eden şiddet görüntüleri sürpriz değil. Üstelik daha kötüsü kapıda, çünkü literatür bunu söylüyor. Güvenlik alanında çalışan herkesin bildiği bir kuraldır. Mafya ve suç örgütlerinin hedefi devlete sızmaktır. Bu sürecin finali ise devleti ele geçirmektir. Türkiye bu süreci iki yönlü yaşadı. Bir yandan Erdoğan rejimi mafyalaşırken öbür yandan devlet mafyalaştı. Mafyalaşan devlet kendi mafyatik sistemini üretti. Öyle ki emniyet müdürleri ya da jandarma komutanları mafyatik yapılanmaların parçası oldu. Sayısız örnek vermek mümkün. Savcılar uyuşturucu baronu, emniyet müdürleri mafya yöneticisi oldu. Hakimler suç örgütlerinin sekreteryası haline geldi. Suç örgütü liderleri sarayda ağırlandı. Türkiye, AKP iktidarı döneminde dünyanın en önemli kokain rotalarından birine dönüştü. Türkiye aynı zamanda Avustralya'dan Latin Amerika'ya tüm suç yapılanmaları için sığınacak limana dönüştü. Erdoğan parayı basana vatandaşlık verdi. Dünyanın kırmızı bültenle aranan mafya liderleri İstanbul sokaklarında çatışmaya bile başladı. Bütün bunlar olurken Türk Polis Teşkilatı, savcı ve mahkemeleri ise gazetecilerin hayırsever gariban Anadolu insanının peşindeydi. Erdoğan ve AKP'li bakanlara payını veren herkes her türlü suçu rahatlıkla, pervasızca işledi. Kısacası Türkiye bugün içine düştüğü şiddet sarmalına tesadüfen gelmedi. Erdoğan ve müttefikleri bilerek, isteyerek bu yolu açtı, aktörleri destekledi ve onları baş tacı etti. Kötülükte profesyonelleşmiş insanlar artık dümende oturuyor. Gelinen noktada bir açmazımız daha var. Tıpkı 15 Temmuz tartışmalarında olduğu gibi konuyu ele alan taraflar esas faillere odaklanmak yerine yaşananlardan siyasi rant elde etme derdinde. Bugün Türkiye'yi esir alan kanunsuzluk hali şiddet sarmalında asıl konuşulması gereken şey bizi bu duruma getiren sebepler. Bir başka ifadeyle Esenler baskınında olduğu gibi örnekler konuşulacak ama bizi buraya getiren asıl sebepler konuşulmayacak. Erdoğan ve AKP iktidarının isteği de bu. Örnekler, olaylar konuşulsun ama asıl failler, sebep olanlar gündeme gelmesin.
Peki Türkiye'yi ne bekliyor? Öncelikle Türkiye Teksas'a döndü. Meksika gibi olduk söylemi doğru değil. Zira Türkiye sokaklarında yaşanan şiddet ne Teksas'ta yaşanıyor ne de Meksika'da. Acımasızlığıyla dünyaya nam salan Meksika mafyası bile Türkiye'deki mafyalar kadar rahat değil. Meksika'da mafya liderlerine özel af çıkartılmıyor. Hapisten çıkartılanlar koşa koşa gidip koalisyon ortağının elini öpmeye gitmiyor. Bir başka ifadeyle Meksika mafyası Meksika'da yönetimi ele geçirebilmiş değil. Eksikleri olsa da polis, yargı ve medya işliyor. O yüzden sokakları esir alan bu şiddet sarmalının nerelere evrileceğine dair projeksiyon yaparken bunu unutmayın. Kötü günler yaşıyoruz ama daha kötüleri kapıda. Mafya iktidarının son bulması ve sokakların güvenliğinin sağlanması için sihirli formüllere ihtiyaç yok. Yapılması gereken belli ama gerekli adımları atacak halk iradesi eksik, diyor Adem Yavuz Arslan TR724'teki köşesinde.